Ece'yle Pilates'e hoş geldiniz. Bu videodan sonra yemeğinizin tuzunu dökerken, sevdiklerinize el sallarken, yazında kısa kollu giyerken kollarınızda sallanan hiçbir kısım kalmayacak. Sizler de hazırsanız terabantla yapacağımız bu egzersiz öncesi ısınma hareketleriyle başlayalım. Yerimizde adımımızı sayarken kollarımızı yanlara açtık. Dirseklerimizi bükerken dirseklerimize daire çizelim. Devam. Bileklerinizi de döndürebilirsiniz. Bileklerimiz de ısınsın. Nefes alıp nefes veriyoruz. Devam. Son 8, 7, 6, 5, 4, büküp aç. 3, 2, 1 ve tersine dışa doğru. Devam. Yerinizde adım sayarken dirseklerinizi büküp açın. Ters dairemizi çiziyoruz. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça indirdik. Ve şimdi terabantımızı aldık ve sol ayağımızın altına koyuyoruz. Öncelikle solla başlayalım. Elimiz, diğer elimiz belimizde. 3 kademeli bir hareket ve birinci egzersizimiz. Aşağıdan ve yandan. Hareketimiz buydu. Hazırsanız 8 tane bu kola yapıyoruz ve başlıyoruz. 1, 2, nötral pelvisimizi korumayı unutmayalım. 3, kalçayı sıkı tutabilirsiniz. 4, Terabandınız yoksa 5. Evinizdeki kilotlu çoraplarla yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. 6. Direnci kendinize göre ayarlayın. 7. Ve son kez yapalım. Bir de yana. Şimdi aynı tarafta dururken kol altı kaslarımıza, yani triceps kaslarımıza geçeceğiz. Gene vücudumuzun pozisyonunu bozmuyoruz. Dirseğimiz havadayken dirseğimizi havada kilitliyoruz. Burada omzunuz kulağınıza değmesin. Omzunuz hep açık kalsın. Ve devam. 1, 2, 3. Kalçayı sıkmayı unutma. 4. Nefes vererek 15 tane. 5, 6, 7, 8. Beliniz çukurlaşmasın. 9, 10. Nötralini bozma. Son 5, 4, 3, nefes vererek. 2, 1 ve son. Ve yavaşça kolunu indir. Şimdi aynı hareketleri diğer tarafa uyguluyoruz. Gene ipimi aldım. Üstüne bastım. Ve direncimi kendime göre ayarlıyorum. Nötralimi koruyorum. Ve başlıyorum. Birinci egzersiz. 2, 3, 4, 5. Omzunuzu çok kaldıramıyorsanız çok zorlamayın, olduğu kadar olsun. 6, 7. Yumruğum hep aşağıya bakıyor. 8 ve dinlen. Şimdi ikinci hareketine geçiyoruz. Triceps arkaya alıyorum şöyle. Nötralimi bozmadan tekrar kilitliyorum havada. 1, 2, 3. Kol altı kaslarınızı hissedin. 4, 5. Kalçayı sıkmayı unutma. 6, 7, 8. Hissetmeye başladık mı? 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Ve yavaşça dinleniyoruz. Şimdi çok etkili bir gene triceps kasına daha geliyoruz. Bu yapacağımız egzersizde şöyle ipimizi sırtımızın arkasına aldık. Arkadaki yerimiz biraz daha kürek kemiğimizin alt ucuna doğru olsun. Ve hareketimiz aslında egzantrik bir çalışma olacak. Yani kaslarımız uzarken çalıştıracağız. Onu da şöyle yapacağız. Gene ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Dirseğim yere paralel kalıyor. Yani dirseğim hiç yukarı aşağı hareket etmeyecek. Ellerimi yapıştırdım ve yumruklarım alnıma doğru gelecek vaziyetteyken hazırlığıma başlıyorum. Bu pozisyonda direncinizi bir tık daha sert tutun. Ben de biraz daha sertleştiriyorum. Çünkü uzatacağız. Gelirken yavaş yavaş geleceğiz. Yani egzantrik bir kasılma. Hızlı iteceğiz. Yavaş yavaş geliyoruz. Ve devam. 1. Yavaş yavaş gel. Dirseğin düşmesin. Uzat hızlıca. Yavaş yavaş gel. 2. Uzat. Gel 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 gel. 3. Kalçayı sıkmayı unutma. 4. Yavaş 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 yavaş. Tekrar. Uzat hızlıca. Yavaş yavaş gel. Direncin sert olsun. Gelirken bir anda gelmene izin verme. Devam.
Yavaş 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 gel. Tekrar uzat. Yavaş yavaş gel. Dirsek düşmesin. Tekrar uzat. Son 5 tane daha uzat. Yavaş yavaş gel. Son 4. Nefesini al. Son 3. Yavaş yavaş gel. Dirseğini düşürme. 2. 1. Ve son. Uzat ve yavaş yavaş gel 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 gel. Ve dinlen. Hissettin mi? Evet, şimdi dördüncü hareketimize geçiyoruz. Dördüncü hareketimizi ben yan göstereceğim size. Sağ ayağımın altına ipimi aldım. Lunge hareketi yapacağız. Lunge hareketini hatırlayın. Dizimiz yere dik, arkada parmak ucumda kalıyorum ve bu pozisyonda iplerim yukarıyı gösterecek şekilde tutuyorum. Gene kendime göre ayarlıyorum direncimi. Nötral pelvisini koru, direncini ayarla ve başlıyoruz. 1, 2, kolun gövdenin yanında. 3, 4, 5, nefes alarak 6, 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Yavaşça bırak. Şimdi ayak değiştirdim. İçindeyken diğer ayağımı çıkarttım ve sol ayağıma geçtim. Burada da triceps press yapacağız. Bu sefer tam tersi tutalım ipleri. Yani uçları aşağıya baksın. Kollar gene gövdemizin yanında. Dirsek bükülü başlıyoruz. Bu pozisyondayken kollarımı hiç şöyle yapmadan kolu gövdemin yanındayken geriye doğru kilitliyorum dirseğimi ve tekrar büküyorum. Ve kilitliyorum. Ve başladık. 1, 2, direncini gene kendine göre ayarla. 3, 4, 5, 6, bileklere dikkat. 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2, 1 ve dinleniyoruz. Kollarımızı terabantla çok etkili bir şekilde çalıştırdık. Siz de bir sonraki setler için videoyu tekrar başa sarın ve hareketleri benimle birlikte tekrar yapın. Ve şimdi soğumaya geçiriyorum sizi.
Bitirenler benimle soğumaya gelsin. Omuzlarımızı önden geriye kocaman dairelerle çeviriyoruz. Derin bir nefes al ve nefesini ver. Son 5, 4, 3, 2, 1. Bir de triceps kaslarımızı gerelim. Şöyle iyice çek, hissediyorsun çalışma hissini. Gerdiğinde daha iyi hissedersin. Burada kal. Yavaşça gövdeni de eğ ve tekrar gel. 5, 4, 3. Bunları yapalım ki daha az ağrısın kaslarınız ya da hiç ağrımasın. Son bir tane daha. Ve yavaşça diğer kola geçtik. Elime sırtımda ve yana doğru esnet. 1, 2, 3, 4, 5. Son bir tane daha eşit olsun. Ve yavaşça kollarımızı açıyoruz. Ve geçmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.